Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda, yeni bir konuda yine sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda sizlere tül etekte etek uç modelini değiştireceğiz. Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz eteğimiz 3 katlı tülden oluşuyor. Ortadaki kattan 4 santim, en üstteki kattan da 8 santim keserek farklı bir görüntü vermeye çalışacağız. Bununla alakalı bilgiler vereceğim. Biz şimdi ölçümüzü, işaretimizi alarak önce katlarımızı ayarlayacağız. Önce biz en üstteki kattan başlıyoruz. 8 santim işaret alarak komple eteğimizin etrafını 8 santim kısaltacağız en üstteki katımızı. Daha sonra ise ortadaki kattan 4 santim ölçü alacağız ki her katlar arasında 4'er santim bir fark olsun. Şimdi aldığımız ölçüden biz kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar ortadaki katımızdan 4 santim keserek kesme işlemimizi tamamlayacağız. Bu şekilde katlarımızı ayarlamış olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi makinamızdayız. İşlemimize makinamıza devam ediyoruz. Şimdi en üstteki katımızdan başlayarak 1 santimlik saten şeridimizi eteğimizin uç kısmına monte ediyoruz. Çıma dikişi dediğimiz ince bir dikişle. Bütün katlarını, yani 3 katımız var. 3 katımıza da aynı işlemi uygulayacağız. Tabii ki satenimizin her iki ucunu da çıma dikişle tutturacağız ki havaya kalkmaması için. Evet arkadaşlar, şimdi ortadaki katımıza da aynı işlemi uyguluyoruz. Saten şeridimizi takıyoruz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi saten takma işlemimizi tamamladık. Şimdi satenimizin diğer kenarına da aynı şekilde çıma dikişi geçerek işlemimize devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ütüdeyiz. Şimdi 3 katımıza da saten takmıştık. O satenlerin üzerine ütü basacağız. Kırışıklıklar varsa onları düzelteceğiz. Aynı zamanda da daha güzel gözükmesi açısından bu şekilde işlemimizi de tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tül eteğimizin tadilat işlemini bu şekilde tamamladık, sonuçlandırdık. Ufak dokunuşlarla farklı bir görüntü vermeye çalıştık. Hem eteğimizi kat kat yaptık. Aynı zamanda etek ucuna da kemeriyle uyumlu siyah saten 1 santimlik şerit ekleyerek farklı bir görüntü vermeye gayret ettik. Umarım videomuz sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eteğimizin askıdaki duruş hali de bu şekilde. Lütfen bizleri izlemeye, bizleri desteklemeye devam edin. Daha sonraki farklı videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.